Portakal, domates, salata, havuç, turp, marul, bu tür ürünlerimiz var burada. Saat olaraktan belirli bir şu saatte açılacak, şu saatte kapanacak diye bir şartımız yok. Biz sabahleyin saat 6 gibi tezgahlarımızı kurmaya başlıyoruz. Vatandaş da saat 7-7.30 gibi başlıyor, gelmeye başlıyor. 8 gibi işte hareket başlıyor ufak tefek. Şu an gördüğünüz gibi saat vatandaş yürüyor. Öyle yani akşamleyin de karanlık kısana kadar saat 6'ya kadar. Yaz saati tabii değişiyor. Şimdi kış saatine döndüğümüz için 6 gibi falan, 6-6.30 gibi yavaş yavaş toparlanmaya başlıyoruz. Şu an ilgi olaraktan bir yoğunluk yok. Vatandaş kış şartlarına döndüğümüz için biraz daha temkinli davranıyor. Ekonomik sıkıntılar var. Ülkemizin içinde bulunduğu zorluklar var. Vatandaşlar da tabii ki imkanı olan da var, olmayan da var. O yüzden şu an bir durgunluk var piyasada. Şimdi üretici olaraktan bizim bu bölgede organik dediğimiz ürün dışarıda tarlada olan şu an hiçbir ürün yok diyebilirim. Genellikle %90 hatta %95'i genellikle sera. Bunun haricinde meyve olaraktan sadece bizim bu bölgede şu an bu sene mandalina bol gözüküyor. Elma zaten oldu, bitti, onlar döküldü artık. Bizim buranın ürünleri dayanmıyor. Bu sene bir de kokarcadan dolayı meyvelere zarar geldi. O yüzden meyveler de dışarıdan geliyor genellikle. Bu bizim bölgede yani Tokat'ta, Amasya'da falan da elma yok. Bu sene sıkıntılı yani. Ürünlerimiz fiyatlar değişiyor. Değişkenlik gösterebiliyor. Örnek veriyorum, bugün 25 liradan alın 40 liraya kadar mandalina var. Kalite kalite fiyatları değişiyor. Domates de 35-40 lira civarı. Salata 40 lira. Marul da ufaktan bir kıpırdama oldu bugün. O da 40 lira 35 lira civarlarında. Biber patlıcan zaten kışlık ürün. Onlar 60-70 civarlarında. Onları söylemeye bile gerek yok. Artık turfan da yani mevsim dışı oldu. Tamamen dışarıdan geliyor. Antalya'dan geliyor, seradan geliyor. Dediğim gibi yani onun haricinde de marul, ıspanak biraz yüksek fiyatları. Onlar 40 liranın altında yok. Üstü 50 lira civarlarında. Pırasa 30 lira, 25 lira. Havuç 25 lira. Turp 30 lira. Limon uygun fiyat olaraktan 15 lira. Yani bu şekilde. Vatandaşa söylemek istediğimiz şey şöyle bir şey söyleyeyim. Yani halk pazarı burası. Yani sokaklarda kurulan pazarlar halk pazarı. Buraya ilgi göstermelerini bekliyoruz. Tabii ki onlar şimdi bazı konularda onlar da haklı. Seçiyoruz, alıyoruz, seçemiyoruz pazarda diyenler var. Bunu gözlemleyebiliyoruz. Seçtirilen ürün var, seçtirilemeyecek ürün var. Vatandaşlarımız tabii ki duyarlı vatandaşlarımız da var. Bir ürünü seçerken incitmeden seçenler de var. Şimdi onlar bizi serzenişte buluyor ama bazı vatandaşlarımız, bazı müşterilerimiz de tezgahtan ürünü alırken yani bunu bir daha ele alınamayacak şekilde getiriyor.
Bunda da esnaf zarar görmemek için bazen seçtirmemek zorunda kalıyor. Onun için de bize de çok da kızmasınlar. Tabii ki esnafa da savunma açısından söylemiyorum bunu ama yani aldıkları ürünü belirli bir esnaf belirlesinler. Yani sürekli alışveriş yaptığı kişiler zaten böyle bir şey yapmaz. Ha, ucuz ürünü alıp da şimdi burada 20 liraya 25 liraya mandalina alıp da şimdi ben bunu seçeceğim dediğiniz zaman böyle bir şeyi vatandaş seçtirmez. Niye seçtirmez? Zaten mandalina Hatay'da işte genellikle Hatay'dan geliyor. Mersin taraflarından geliyor mandalina. Dalında zaten 20, 22, 23 lira, 25 lira. Buraya gelip de 25 liraya satılan üründe mutlaka sıkıntı vardır zaten. Bunu alırken 5 lira daha pahalı alıp iyisini de alabilirler. 10 lira pahalı. Marketler zaten bu şekilde. Market seçtirdiği ürünü mutlaka yazı kışı fark etmiyor. Yani dayanacak veya yüksek fiyatlı ürünleri koyuyor. 30 örnek veriyorum, bizde şu bugün 35-40 liraysa markette bu 50 lira, 70 lira diyenler var. Niye? Bunun amacı şu. Ben bunun yarısını çöpe döksem zaten vatandaştan yarısını fazla fazla alıyor. Hani bunları da dikkate almak gerekiyor. Ben 70 liraya mandalina bugün sattığım zaman burada yani kime ne 70 lira diyeceğiz? Onun için dikkat etmeliler. Semt pazarlarına, halk pazarlarına, yani bu pazarlarımıza sahip çıkmaları gerekiyor. Bu pazarlar kapanıp gittiği zaman vatandaş inanın marketin önünden geçemez. Buna dikkat etmeleri, bizleri de ayakta tutmaları gerekiyor yani. Destek bekliyoruz onlardan. Onlar varsa biz de varız. Onlar yoksa biz de yokuz zaten.
Portakal çok güzel.
Limon 15, limon 15, buyurun. Buyurun ablam, buyurun, buyurun. Limon 15, limon 15.
Marul var mı marul? Marul var mı?
Evet, buyurun.